Bu videomuzda uygulama yaprakları 2'deki örnek ikinci çizimi yapacağız. Başlayalım. Önce dairelerden başlayacağız. Ön düzlemde bir çizim açalım. Daire komutu. Buraya yarıçapımız 8, iç merkez. Sonra 15 dış merkez. Bunları akıllı ölçülendirme ile ölçülendirme işlemini yapacağız. Tanımlı hale gelmeleri için. Burada onayladık. Kapattık. Sonra merkez yardımı ile yatay 30 birim uzaklıkta buraya bir tane nokta belirledik. Eksen çizgimizi yardımcı olarak. Sonrasında yine açılı bir şekilde 45 derece buraya 30 birim uzaklıkta bir tane noktamızı belirledik. Burada hemen tekrar bakalım. 3,5 yarıçapında ve 7 yarıçapında 2 adet dairemiz bulunmakta. Buradakini 3.5, tekrar buraya 7 yarıçapında 2 adet daire oluşturduk. Bu dairelerimizi de ölçülendiriyoruz. Tanımlı halde bırakmak için şöyle onayladık. Sonra burayı da tanımladık. 30 birim dedik. Buraya 45 dereceyi verdikten sonra çizimimiz tanımlı hale gelecektir. Sonrasında tekrar yine buradan bir çizim yapıp 3.5, sonrasında tekrar 7 yarıçapında bunların da ölçü işlemini yaptıktan sonra onaylayalım. Bunu da onaylayalım. Evet diyelim. Escape tuşuyla buranın uzunluğunu da verdik mi çizimimiz tanımlı hale gelecektir. Şimdi objeleri ötele komutu ile buradan yarıçapımız 7 olacak şekilde işlem yapacağız. Ölçülendirme eklemeyelim. Hata verecektir. Zincir hal gerek yok. Çift yönlü olacak. Bunlara da ihtiyacımız yok. Bunu da aynı şekilde yapalım ve onaylayalım. Şimdi buradan çizim bu da bölümünden yaklaşalım. Bunu, bunu, burayı, burayı silelim. Yine bunu, bunu, buraları sildik. Ölçü hatası verecektir. Hataları düzelteceğiz. Tekrardan seç dedik, onayladık. Buralara yaklaştık. Önce bir tanesini delete'le Delete. Buraları da delete ile silelim. Şimdi çizimimiz düzeldi. Buradaki yarıçapımızı, yarı uzunluğumuzu verdikten sonra buradaki yine uzunluğumuzu verdikten sonra çizimimiz tanımlı hale gelecek. Buradaki uzunluğumuzu da verelim. Onayladık. Onayladık. 16 çapında, 30 çapında buradaki birimlerimizi şöyle çekersek karışmadan buradaki çapımız 14, 7, burası da yine 3,5 olacak şekilde çapımız 7 olarak verdi. 3,5 yarı çapında, 7 çapında, 7 burası da 7 yarı çapında, 14 çapında olacak şekilde iki şekilde işlemimizi yaptık. Bir sonraki çizimimizde görüşmek üzere.